Selamun aleyküm, hayırlı günler, iyi günler arkadaşlar. Mast kazı civcivlerimiz bahçede ceviz, badem, kiraz ağaçlarının olduğu yeri otlarını mücadele için mast civcivlerimiz şu anda yayılıyor. Şuna bakın. Keyfe bakın. Hiç ayağa bile kalkmadan oturduğu yerde yiyorlar. Şu rahatlık ve şeye bakın. Ehli keyifliye bakın be. Şuna bak. Ayakta bile durmaya de şeyleri yok. Oturduğu yerde yiyor. Ağaçların, kirazların çiçeklerini görüyorsunuz. Ceviz yeni patlamaya başlamış. Şöyle kirazı yakından çekeyim. Çiçekler ve civcivler. Hiç yürümesine gerek yok. Oturduğu yerde karınlarını doyuruyorlar. Onlar da orada oturuyor. Toplam bahçenin etrafı telle çevrili olduğu için böyle dağınık yayılıyorlar. Bin dönüm, yani bin dekar veyahut da yüz hektar bir arazi, yirmi üç bin ağaç var. İyi seyirler, iyi günler.